Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalından herkese merhabalar. Ben Yunus Eser, herkese sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu seferki videomu evimden çekiyorum. Şöyle yayılalım yayılalım. <laughs> Puf puf böyle koltuğumuzun üstünde. Arkadaşlar bu seferki videomuzun konusu e, Almanya'da yaşamanın avantajları. Almanya'da yaşamanın gerçekten birçok avantajı var. Hani oranlama yaparsak, ama bu saydıklarım benim ya da Almanya ile ilgili konuşurken aslında ben Münih'i baz alarak konuşuyorum. Ona göre değerlendirme yapabilirsiniz. Çünkü Hamburg'u bilemem, Berlin'i bilemem, ne bileyim Frankfurt'u bilemem, Stuttgart'ı bilemem. Ama benim konuşmam sadece e, Münih ve Bavyera eyaleti için geçerli bir e, bazdır. Bunu bilmenizi isterim. Almanya'daki avantajlardan başlayalım isterseniz. Ha? <laughs> Birinci sırada yaşam standartları. Arkadaşlar gerçekten e, yaşam standartları burada çok yüksek. Ama şunu belirtmek isterim. Her zaman şunu söylüyorum. Ayağınızı yorganınıza göre uzatır iseniz yaşam standartınız yüksek olur. İkincisi, sıralama yapmayalım aslında. Ben sadece tecrübelerimi ve bildiklerimi sizlere e, yansıtayım. Sağlık konusuna geçelim. Sağlıkta gerçekten yani bayağı bir üst seviyede sağlık hizmeti. Onu söyleyebilirim. Bu yönden de çok avantajlısınız. Hele hele ki özel sigortanız varsa, kendinize ait özel sigortanız varsa, sağlık sigortası, gerçekten on numara bir e, hizmet alabiliyorsunuz. Ondan sonra alım gücü. Arkadaşlar hakikaten buradaki alım gücü birçok ülkeye kıyaslarsanız, her zaman söylediğim gibi ayağınızı yorganınıza göre uzatırsanız alım gücünüzle istediğiniz şekilde istediğiniz ürüne sahip olabiliyorsunuz. Mesela ne diyebilirim? Örnek olarak söylüyorum bunu. Bir araba almak istiyorsunuz. Mesela ne? Hummer Jeep. Alabilirsiniz abi. on beş, on altı, on yedi bin euroya alabiliyorsunuz. Alım gücünden bahsediyorum. Bir kilo kıyma beş euro. Bir şişe bira on dokuz sentten başlıyor. <laughs> Gibi gibi gibi. Hani daha ne söyleyeyim. Ondan sonra e, alım gücünden sonraki konuyu şöyle anlatabilirim size. E, güvenlik önlemleri. Avrupa'daki en güvenli şehir Münih şehri arkadaşlar. Bir kişiye üç polis düşüyor. Bunu sakın unutmayın. Gerçekten bu kadar da güvenli bir şehir Münih şehri. Onun dışında O B S ya da o kamera sistemleri var ya Türkiye'deki gibi. Onlar yok mesela. Çok fazla takip sistemleri burada söz konusu yok. Yani Türkiye'deki takip sistemleri buradaki gibi değil. Yani burada zaten takip sistemi diye bir şey yok. Evet, kameralar var, ufak tefek var ama dediğim gibi bir insana bir kişiye üç polis düşüyor arkadaşlar. Gerisini siz düşünün. Ondan sonraki konumuz sosyal uçurum. Sosyal uçurum diye bir şey yok. Gerçekten çok zengin bir iş adamınla boya yapıyorsunuz. Boya yaptınız. Üzeriniz başınız boya içinde. İşte iş kıyafetiyle falan. Çok zengin bir iş adamıyla aynı restoranda yemek yiyebiliyorsun. Yani o Anlayab- anlatabiliyor muyum size? O sosyal dengeleri. Sosyal uçurum yok. Hep denge. Denge üzerine kurulmuş bir ülke burası. Ve bu da çok büyük bir avantaj veriyor insana. Yani insanın kendine olan özgüvenini ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Ondan sonraki bir avantaj, yani benim gözümde bunların hepsi bir avantaj. Size göre farklılık gösterebilir ama benim için bunların hepsi bir avantaj. Mesela başka bir avantaj da şu: bir yabancı olarak Türk pasaportuna ya da herhangi bir ülkenin pasaportuna sahip olaraktan buradaki devlet dairelerinde iş bulabiliyorsunuz. Hatta ve hatta polis bile olabiliyorsunuz. Bu bir avantajdır. Bilmiyorum, çok enteresan ama bizde mesela bırakın devlet dairelerine girmeyi, polis olmayı bırakın, bir devlet dairesine girmek bile ıncığınızı cincığınızı çıkartıyorlar abi. Burada öyle bir şey yok. Buradaki sistem şu: sen kimsin? Senin biyografik özelliğin ne? Adamlar sadece buna bakıyor. Senin dıdının dıdısı onları ilgilendirmiyor. Yani bu da çok büyük bir avantaj. Ondan sonraki bir avantaj arkadaşlar, insanlara verilen değer. Mesela şöyle söyleyeyim size, trafikten örnek vereyim. Yani bisiklet kullanan kişi araba kullanan kişiyle eşdeğer arkadaşlar. Ha şu da var. Alkollüyken bisiklet kullanın, polis yakalasın sizi, ehliyetiniz gidiyor. Ya da bir yayaya yol vermeyin, gene ona göre cezaları var. Kırmızı ışıkta durmayın. Ben bunu bisiklet kullananlar için söylüyorum. Kırmızı ışıkta durmayın, gene cezası var. Aynı şey yayaya da geçerli. Hani bir araba hangi kurallara uyması gerekiyor ise bir yaya dahi ya da herhangi bir araç ya da bir bisiklet ya da bir motosiklet kullanan dahi o arabanın uyduğu kurallara uymak zorunda arkadaşlar. Uymadığı takdirde para cezası alır ya ehliyeti gider vesaire vesaire. Dediğim gibi yani insana verilen değer. Hani tanıdığınız tanımadığınız kişiler bile sizleri gördüğü zaman işte günaydın ya da iyi günler ya da iyi akşamlar gibi sözlerle burada karşılaşabiliyorsunuz. Ya da yaya geçidinden karşı karşıya geçerken bir arabanın, hızlı gelen bir arabanın dahi ani fren yaparak, yaparak size yol vermesi. Bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Şu an yani bunları söyleyebilirim. İnsana verilen değer. Ondan sonraki bir avantaj ise arkadaşlar, bu da çok önemli bir şey bence. Gezmeyi tozmayı seven insanlar için seyahat özgürlüğü. Abi sadece yani turist olarak bile buraya gelmiş olsanız o bile büyük bir avantaj. Ne yapıyorsunuz? Pasaportunuz elinizde. Almanya'dasınız. Fransa'ya geçebiliyorsunuz. İtalya'ya geçebiliyorsunuz. İsviçre'ye geçebiliyorsunuz. Hollanda'ya gidebiliyorsunuz. Gidiyorsunuz da gidiyorsunuz abi. Bu özgürlük zaten muazzam bir şey. Akıl almaz bir şey ya. Keşke ülkemizde de böyle bir şey gerçekleşse ama belki de gerçekleşecek. Ama ne zaman? Onu bilemiyoruz işte. Keşke olsa öyle bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar, seyahat özgürlüğü. Bu da çok güzel ve çok avantajlı bir şey burada yaşayanlar için. Bırakın burada yaşayanları, turist olarak gelenler için bile çok büyük bir avantaj. Ondan sonraki e, avantajlardan biri arkadaşlar spor. <laughs> <laughs> Spor diyorum çünkü neden? Münih şehri öyle bir şehir ki arkadaşlar, ormanın içine oturtulmuş bir şehir gibi sanki. Her yer park, her yer yeşillik, nehirler akıyor, şelaleler ufak tefek tabii, şelalelerin olduğu göl yani yerler var, göller var vesaire vesaire. Kış sporları yapmaya çok müsait, yazın e, spor yapmaya çok mesa- müsait. İşte kanoyla gezmek istiyorsunuz, geziyorsunuz. Yelken yapmak istiyorsunuz, kendinizi göllere atıyorsunuz. Dağcılık yapmak istiyorsunuz, kendinizi Alplere atıyorsunuz. Yürüyüş yapmak istiyorsunuz, dağlara çıkıyorsunuz. Bisikletle gezmek istiyorsunuz, doğa içinde bisiklet yolları var. Trafikte bisiklet yolları var. Şehir içi, şehir dışı, orman, orası, şurası, burası derken her yeri bir spor alanı gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonraki avantajlardan biri trafikteki düzen arkadaşlar. Görebileceğiniz en sistematik, en düzgün, en düzenli trafiği Almanya'da görebilirsiniz. Otobanları kastetmiyorum. Otobanlar biraz şöyle diyeyim, şeytan işi diyeyim size. Çünkü otobanlarda hız sınırı yok. Hız sınırı olmadığı için de dünyanın birçok ülkesinden Almanya'ya gelen insanlar var. Amerika'dan, Japonya'dan, oradan, şuradan, buradan. Çünkü limit yok abi. Araban beş yüz basıyorsa beş yüz bas. bin basıyorsa bin bas. Limit yok. Onun için de bu iş işte biraz sıkıntı yaratıyor. Çünkü neden? Aklı başında normal giden yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk en fazla. Ya ben fa- zaten fazla hız yapmıyorum da ama video yapmak için yapacağım. <laughs> O da ayrı bir şey. Mesela yüz kırk yüz elli giderken mesela üç şeritli bir yol diyelim. Orta şerittesin. Sağ iki şerit dolu. Sen sola geçiyorsun. İşte soldan tekrar sağa geçeceksin ki ara öndeki arabayı sollayıp geçeyim diye düşünüyorsun. Fakat ya görüyorsun ya, dikiz aynasından görüyorsun. Nokta gibi bir bir şey beliriyor orada. Sen saniyeler içinde çıkıp sol tarafa çıkıp biraz hızlanıp arabayı geçip tekrar orta şeride geçene kadar o nokta saniyeler içinde yanından zın diye geçip gidiyor. Çok zor. Hani gerçekten alışkın olmayan insan için böyle bir otobanda araba kullanmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bunun yanında sayamayacağım daha birçok avantajı var. Ama bu sadece benim aklıma gelenler. Evet arkadaşlar, Almanya için söyleyeceğim avantajlardan bazıları bunlardı. Elimden geldiğince sizlere söylemek istedim. Sizlere açılmak, açmak istedim konuyu. Umarım e, güzel fikirler olmuştur. Buraya gelecek olan arkadaşlar için en azından bir takım ön bilgiler. Artık gerisi size kalmış. Ne düşünüyorsunuz, ne düşünmüyorsunuz bilemem. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı, artı ve artı bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Görüşmek üzere.